kadın kullarıma çarşa kale etti. Üzerlerine toz konmayacaktır onu giyindikten sonra. Erkekleri de mahpus kalacaktır. Namuslar da mahpus kalacaktır. İşte bu ayet-i e nazil olduğu günün sabahı Resulullah'ın Ümmü Seleme yani işte ailesi anamız radıyallahu dedi ki bu ayet-i celil'i Celil nazil olduğu günün sabahı Medine'nin böyle sokakları Kafası büyük ve siyah kargalar gibi hep çarşaf Bakın kim bize hepsini veriyor? Bunun manasını ben mi veriyorum? Kim veriyor? Dikkat edin. Ancak bir fark olabilir. O zamanın çarşafı ile. Bu zamanın çarşaf bir ufak farkı var O da nedir o fark? O fark çulu. Bir yorgan çarşafı gibi ki e, hemen at çektiler üzerlerine böyle tepede fırına Sonra, e bu kadın it's better